Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci perdeyi oynayacağız Part dört ile. Yine lanetli bebek oyunuyla karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar benim çok korktuğum bir bölüm var. Orada kardeşim de bana yardım edecek. O da şu anda yanımda bir şeyle uğraşıyor arkadaşlar. Gelecek şimdi. Ben hemen ikinci perdeyi oynamaya başlayalım biz. Geçelim. Umarım reklam çıkmaz. Arkadaşlar bakın parmak izi şeyini de açtım bu sefer. Görüyor musunuz?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Okuyabilirsiniz artık.
You have one new client message.
Aynı yazılar var.
Oh, hello.
Gang Wars, Pixel Shooter R P.
Reklam melodi.
For the last sitter, they went down a treat.
Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı.
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Reklam çıktı.
Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Daireye gir yazıyor arkadaşlar. Ben buraları tam bilmiyorum ama birinci geceden üçüncü geceye kadar ezbere biliyordum. Evet, bebekle
Ben bütün bölümleri ezbere biliyorum. Ama
mesaimiz başladı arkadaşlar.
ben normalde bütün geceleri biliyorum.
Efendim kardeşim.
O kaçmaları, şeyleri hepsini biliyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim biliyor çünkü oyunu birkaç kez bitirdi. Ben ilk defa bitirmeye çalışacağım.
Ama en
Kardeşim ben korktuğum bölümü kendim de bir kez yapmayı deneyeyim mi?
ama ha, en sonuna bak. En sonunda nasıl bitiyor?
Arkadaşlar şu an bebeği arıyorum.
O oyun gerçekten en sonunda nasıl bitiyor?
Sen bitirmedin mi hiç?
Ben, ben o çıkış kapıya kadar geldim.
Ha, arkadaşlar benim İstanbul'da kuzenim var.
Sonra ama ben hep o çıkış kapıya kadar geliyorum. Yeşil kapı var ya. Sonra oyun siliyorum.
Kardeşim bir dakika.
Bitti sanıyordum orada oyun.
Hayır.
Bitti mi?
No. Arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar bebek geliyor, bebek geliyor, bebek. Bebek odasından kapısını üstümüze kapattı. Tavşan gel buraya tavşan. Gitme. Bay bay. Bay bay bebek. Tavşan nerede? Burada mısın? Güzel tavşancık. Beyaz tavşan. Sen çok iyi birisisin. Oyundaki en iyi kişilerden birisi beyaz tavşancık. Bir de arkadaşlar sonra bir tane robot oluyor. Benim İstanbul'daki kuzenlerim var ya arkadaşlar. İşte robot oluyormuş. Onlar oyunu bitirmişti. Öyle robot kendini bizim için feda ediyormuş oyunun sonunda. Yani kimse oyunu bitiremiyormuş.
Sonunda değil. Sonunda değil.
Yani işte sonunda değil. O yüzden kimse oyunu bitiremiyormuş. O zaman herkes oyunu siliyormuş. Herkes ağlıyormuş arkadaşlar iki saat. Bakalım biz bitirebilecek miyiz? Ondan ben böyle video çekmeye başlıyorum arkadaşlar.
Burada yazıları okuyabilirsiniz. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı.
Ama sonra ama sonra biz ama
Başladım. Haydi bismillah. Bu oyuna da başlıyoruz. Umarım çok korkmam. Tavşancık sen çok iyi bir kişi. Arkadaşlar bak şurada yazıyor. Yine böyle böyle. Arkadaşlar asansör arızalandı. Allah kahretmesin, asansör arızalandı. Umarım burada kalmayız bebek. Allah'ım ne oluyor? Kardeşim şu görüntüye bakar mısın? Asansör arızalandı sonra böyle açıldı. Neyse tamamen açalım.
ama sen ona aşağı tıkla açılıyor.
Gel bakalım minik tavşan. Ama bak ben orada min-, minik bir tane kediş gördüm. Dur arkadaşlar kedişi alalım. Kedileri almamız lazım. Arkadaşlar korktuğum bölüm geliyor. Beyaz tavşanı takip ediyor. Tavşancıklar. Hayır. Ha arkadaşlar burası korktuğum bölüm değil. He he biliyorum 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 biliyorum. Tavşan sen beni burada bekle tamam mı? Ben bu anahtarı bebekten alıp geleceğim hızlıca.
Ama bir de bebek onun tüylerini yoldu.
Tüylerini mi yalıyor ne zaman?
Yani işte biz oradan bebeğin anahtarını aldıktan sonra azıcık yürüyoruz. Orada bebek tüylerini yolarken görüyor. Ama bak orada korkma. Gözlerini kapa orada. Tamam. Böyle bebek bak böyle böyle yaklaş.
Ha, şimdi ben bebeği buraya atmak istiyorum.
Bak böyle böyle kafasını yaklaştırıyor sonra ha diye üstüne atlıyor. Böyle.
Arkadaşlar bakın aynı kırık. Bebeğin anne ve babasının odasında gördüğümüz ağaçlanma şeyleri.
Hayır.
Bebeğin anne ve babasının odasında gördüğümüz hani bir tane kapı var ya, tahtalarla kapatılmış, yanında bir tane makas var. Böyle şey çıkıyor.
Yok.
Ağaçlanmış orası gibi. Bakın bir de burasından çıkmış o. Neyse arkadaşlar boş verin.
Yoksa orası o eve mi bağlanıyor?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Dur.
<laughs> Sadık kal.
Bir şeyler bir şeyler. Ya bebeğe bak, bizi başkalarının evine getirtiyor. Aa, arkadaşlar dur.
Sağlam.
Tüm diskleri deneyelim.
Bak hele bak bak.
Kaydı yerleştir. Kaydı oyna.
Düşme.
Sesi açmayı unutmuşum. Şimdi sesi komple açtık arkadaşlar. Unutmuşum videonun başında. Aşırı iyi.
Arkadaşlar ses çok iyi değil mi? Şimdi bu diski deneyeceğim.
O böyle
Ya bitireceğim ama ben tüm disk, diskleri... Aa! Sen burada kal bakalım. Seni oynattık. Şimdi bu değil mi? Dın dın. Çok değil, çok güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Bir de neredesin? Bebeğin sesleri var. Arkadaşlar bunu boş verin. Bakın. Müzikal saçmalık. Bunu da bebek yapmış. Bunu koymaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bunu boş verin. Bebeğin saçmalıkları. Bak bu bir piyano müziği. Çok iyi. Ya yine mi aynı televizyon şeyi? Neyse dur, bunu alalım. Kayıtla değiştireceğim. Elimdekini at. Kaydı oynat. Bu nasıl? Disko'ya geldik arkadaşlar. Disko sesi gibi. Disko'ya geldik.
Ne yaptın
Bak göstereyim mi? Nerede, nerede bulduğumu göstereyim ilk başta. Tam şurada buldum.
Ha?
Bak ne renk olduğu. Bu renk. Disco. Şimdi son kağıdı bulmaya çalışıyoruz. Ben buraları oynamıştım ama bayağı unutmuştum. Bebek karpuz yiyor. Buzluğu açalım. Ha, buzlukta ne olabilir başka? Buldum arkadaşlar son piyano müziğini. Müziğini. Arkadaşlar kardeşim ben şimdi babamınkine gitmiş. Daha kaset var mı? Şimdi onu arıyoruz. Daha var mı hiç bilmiyorum. Galiba var. Ama nerede? Ha? Efendim. Ekran kartı. Ama sen kendi yatağını bunu iptal et. Kırmızı tuşa bastığında video başlıyor. Sen kendi yatağını benim ses gelmesin. İstersen içeride oynayabilirsin. Benim ses full açtım ben. Çünkü sana ses gelmesin. Arkadaşlar galiba daha dik yok. Umarım unutmuş. Yoktur çünkü. Evet, şimdi piyano çalıyoruz. Ben de şöyle tıklamaya çalışıyorum. Bu düğmeye tıkladım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ben korktum bebeden.
Abi yaptığım sırada
Wow. Bebek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün lanetli bebek
Arkadaşlar şu kaydı nasıl alabilirim? Hayır, almak istiyorum. Neyse arkadaşlar, karşımda yalnız yanında oynuyor. Onun da bir tane kanalı var. O kanalı biliyor musun? Bilmiyorum. Bu videoyu aşağı etiketleyebilirim. O kanala da abone olun. Bir alet kırmak gerekiyor. Çekiç alalım. Kır. Kır. Evet arkadaşlar, şu anda tahtalarımızı kırıyoruz. Çekiç kırıldı. Çekiç kırıldı. Ha, bir tane de çekiç varmış. <clears throat> Biraz hastayım. Ya çekiç uç. Bu kitap ne? Reklam, reklam ve reklam. Nasıl kısayım? Durdurmadım. <clears throat> Bak burada da var. Yeter. Evet, ben de video çekeyim. Buraya uçmuş galiba. Karşımın kanalı. Ay, burada neden çok yavaş yürüyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada bir tane ses gelebilir. Çok karanlık. Ben dua okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an dua okudum. Okay. Ya hayır, seni atacağım atacağım. Anladın mı? Atacağım seni. Kaydı oynat bakalım. Ne oldu he? Böyle ağlarsın. Hadi bye. Sen bizi bekliyor muydun? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu ne? Ya reklam çıkıyor. Yeter. Hı.
Arkadaşlar kahretsin, güç kapalı. Arkadaşlar şimdi o güç yerini bulacağız. Tavşanı görüyor musunuz? Tüyleri takip ediyor. Arkadaşlar bakın ben buralardan korkuyorum işte. Benim korktuğum bölüme doğru geliyor. Bebek, bebek tüylerini yoluyor. Ne yapmam lazım kardeşim burada?
Orada
Kapıyı açayım mı? Açtım. Bize bak. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım bebek bizi kovalamıyor değil mi? Kovalamıyor değil mi? Hayır ya. Tavşan bize yardım edemeyecek.
burada
Kapı kapandı. Ee. Neyse arkadaşlar şunu alalım. Buraya mavi pil yerleştireceğiz galiba. Büyük ihtimal buraya da pembe pil. Burada. Sigortaları değiştir. Tamam. Okey. Böyle bir tane şifre, bir yere şifre yazmamız gerekiyor. Ben şifreyi biliyorum arkadaşlar. Umarım şifre değişmemiştir de. Arkadaşlar bana para lazım. Yani bakın şundan almam için bana para lazım. C ikiye tıklayacağım. Param yok. Buldum arkadaşlar, para buldum, para buldum, para, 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 para. C iki. Evet, bana C iki lazım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Koyuyoruz. Yes. Burada da mavi pil var. Sigortayı alalım. Orada değil mi? Hayır. Bebek. Ben şimdi senin işini bitirmem. Nereye ışınlandın? Çekil bakalım. Şimdi ben şimdi bak burada kırk üç yazıyor ya arkadaşlar. O kırk üçü aklınızda tutun, ben zaten şifreyi biliyorum. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi. Burada bir atacağız. Bir yerde de arkadaşlar on yedi yazıyor. on yedi. Evet arkadaşlar bakın burada. Evet. Ben şifreyi biliyorum arkadaşlar. Şifre kırk üç on yedi.
Evet. Bakın benim nasıl. Gel bakalım bebek. Şimdi senin işini bitirmez miyim ben? Hı? Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu oynadığımda kendimi aşağı atmaya çalışıyordum. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim yapmasam daha iyi, iyi olurdu acaba. Saçma salak. Yo, saçma sapan sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Arkadaşlar karşımda reklam çıktı. Kardeşimde reklam çıktı. Durdur videoyu, durdur.
Ama nasıl durduracağım?
Gel. Arkadaşlar bir dakika kardeşim.
Çünkü bu fırsat kaçmaz.
Videoyu bitirmişsin.
Yo.
Bitmiş.
Nasıl devam ediyor?
Devam ettiremezsin artık. Bitirmişsin.
Nasıl?
Kırmızı tuşa tıklamayacaktın. Hani bak kardeşim sana göstereyim. Şu altında bu tuş var ya.
Hı.
Arkadaşlar bir dakika yine video tutuyor. Buna basıyorsun. Video başlıyor, gördün mü?
Yok.
Kırmızıya tıkladıysan tabii video biter. Arkadaşlar kardeşim anlatım. Gerçekten. Videoyu durdurmam gerekiyor. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ben bir şey fark ettim. Bu ne? Arkadaşlar bir dakika ben videoyu durdurup geleceğim. Bir dakika. Arkadaşlar biraz uzun sürdü. beş dakika. Bileziğim kopmuş da onu anneme yaptırdım. Neyse şimdi oyuna kaldığımız yerden devam. Karşım benim yapamadığım yer geldi. Biz şöyle yavaş yavaş mı gitsek? Biz şöyle yavaş yavaş mı gitsek? Ne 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 Biz şöyle yavaş yavaş mı gitsek? Burada mıydı kapı yoksa burada mıydı? Burada mıydı kapı yoksa burada mıydı? Burada mıydı kapı yoksa burada mıydı? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ablamın sesi gelebilir.
Elhamdülillah. Burada mıydı kapı yoksa burada mıydı?
Ablam da
Tahta kalem. Karşım karşım karşım. Nasıl kilitli bu?
ben yapayım
Kilitliymiş. Arkadaşlar bu ne demek kilitli? Bebeği görüyor musunuz? Bebek, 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 bebek. Bebişi görüyor musunuz?
Birazdan yemek yiyeceğiz. Kardeşim kapat şu reklamın sesini. Arkadaşlar bebeği görüyor musunuz? Bizi izliyor. Sen ne demek bizi izlersin? Kolu çekelim. Ne oldu? Bebek. Ya bebek bizi izliyor bak. Karşım bakar mısın? Bebeğin sesi. Bak bak televizyondan bizi izliyor. Ya benim yatağıma geldi. Ya benim yatağıma uykusu geldi. Lütfen sen ya. Abla daha gelmedi ki. Arkadaşlar kardeşim vardı. Sen videoya devam ediyor musun? Bitirmişsin.
Bitirdim. İkinci geceyi de sonra oynayacağım.
Tamam, benimkini yaptıktan sonra oynayayım. Arkadaşlar ben buradan çok korkuyorum.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Ya. Şimdi tavşan burada.
Ben bu.
İlk önce sen de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır hayır hayır.
Hayır kalkma. Hayır hayır.
Hadi hayır.
Hayır hayır. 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 Tamam. Sen yap. Hadi bir dakika.
Bizim koşu.
Koşu koşu.
Kalp, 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 buradan kalp, buradan, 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 buradan. Hadi buradan.
Hayır hayır.
Hayır.
Çok korkuyorum. Karşımın birinci gecesini oynayıp geçtik. Arkadaşlar bebek istediği kadar bir şey
Gidiyoruz.
Engelleyemedim.
Al devam.
Arkadaşlar telefonu ben aldım. Arkadaşlar orası gerçekten çok korkunç olduğu için kardeşime yaptırdım. Kusura bakmayın. Ben biraz
İntens bir konu var, bekliyorum.
sesi kapatalım arkadaşlar. Ses kapatalım.
Güzel oldu.
Arkadaşlar gerçekten orası çok korkunç orası.
Baba, sonra Minecraft videosu çekelim mi?
Olur. Arkadaşlar biz Minecraft'ta yüklemiştik Minecraft. Evet arkadaşlar şimdi bu videomuz bu kadardı. Çıkışı bir sonraki videomu seçiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Part beşte bekleyin. Bye.